Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün çok güzel bir tarifle sizlerleyim. Kışlık kuru dolma yapacağım. Benim etrafımda arkadaşlarım ve komşularım gerçekten çok severek ve beğenerek yiyorlar. Tarifimi umarım beğenirsiniz ve uygulayıp tarifinizi siz de benimle paylaşırsınız. Hemen malzemelerimin sayımına geçiyorum. Burada hemen kışlık kurutulmuş patlıcan biberlerimizi öncelikle 15-20 dakika kaynattık. Daha sonra soğuk suda süzerek bir süzgecin içerisine aldım. Biraz salamura asma yaprağımız var. 3 su bardağı pirincimiz var. Şöyle yarım kilogram, 500 gram yani kuzu etimiz var. Kuzu etimizi de küçük küçük doğradık. Siz dilerseniz kıyma da tercih edebilirsiniz. Büyük bir baş soğanımız, kuru soğan, 3 adet domatesimiz, şöyle yarım çay bardağı kadar nar ekşisi, baharatlarımız ise 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı kuru nane, 1 tatlı kaşığı kuru kekik, 1 tatlı kaşığı reyhan ve biraz da kimyon var. Kimyonu az tercih ettim. 1 çay kaşığı kullanabilirsiniz. Burada da 2 yemek kaşığı toz sumağımız var. 1 yemek kaşığı da tuzumuz var. Tabii ki bir demet maydanozu eklemeyi unutmuyoruz. Ben dondurucudan çıkarttığım için benimkisi biraz kararmış gibi görünse de aslında çok taze. Şimdi hemen malzemelerimi küçük küçük doğramaya başlıyorum. Hepsini aşamalı olarak sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, bütün malzemelerimizi doğradık. Şimdi diğer malzemeleri de karıştırıp yavaş yavaş dolmamızı sarmaya geçebiliriz. Hemen şöyle nar ekşisini koyuyorum. Pirincimi ilave ediyorum.
Evet arkadaşlar, malzemeleri sayarken söylemeyi unutmuştum. 3 yemek kaşığı da domates, biber salçası karışık bir şekilde koyuyoruz. Ve 1,5 su bardağına yakın sıvı yağ ekleyeceğiz. Ve şimdi bütün malzemelerimizi güzelce karıştıracağız. Evet, iç harcımız bu şekilde hazır. Şimdi dolmalarımızı doldurmaya başlayabiliriz. Şöyle biberlerimizi alıp içerisinde kontrol ettikten sonra şöyle yarım yemek kaşığı içten koyuyoruz. Ağzını hafifçe kapatıp tenceremize yerleştiriyoruz. Evet arkadaşlar, bütün dolma biberlerimi doldurdum. Şimdi biraz da yaprak saracağım. Yaprak sarmasını eğer siz elinizde yapmayı bilmiyorsanız şu şekilde sarabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sarmalarımızı da güzelce yerleştirdik. Şimdi üzerini geçecek kadar kaynamış su ekliyoruz ve ocağımıza alıyoruz.
Üzerine de böyle bir porselen yerleştirirseniz dolmalarınız pişerken dağılmaz ve taşmaz. Evet arkadaşlar, dolmalarımız pişti. Şimdi tepsimize dökeceğiz ve servis yapacağız. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi muhteşem bir biçimde dolmalarımız pişti. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen eğer tarifimi beğendiyseniz beğeni yapmayı, yorumlar kısmında görüşlerinizi bildirmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.